Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta görev yapacağız. Ve e, Brawl Stars videolarını anlaşılan birazcık daha fazla atmamı istiyorsunuz gibi bir şey aldım. Çünkü e, Brawl Stars videolarımız daha fazla izleniyor ve e, süresi de iyi, izlenme süresi. O yüzden normalde mobil videoların hepsini e, haftada iki üç kez falan atacakken, e, iki kez atacakken daha fazla atmaya çalışacağım. Mesela günün e, bonus videosu da e, işte Brawl Stars'tan olacak. Ya da eğer istiyorsanız neden e, günde üç video olmasın? Ama ben öleceğim şu anda. Çok güzel. Abi şu boyu kullanana e, şey Shelly gibi. Bombası falan var ya, o mükemmel zaten. Olabilir. Yalnız güzel elmasları aldık. Çok güzel. Easy peasy, easy peasy. No. Ah, tamam. Abi videolarımın yarısı izledim bir. Videolarımın yarısında İngilizce şeyler diyorum. Şimdi şunu da alalım. Ondan sonra Sprout oradan vurmaya çalışsın. Ondan sonra vuramasın. Ondan sonra ben burada ölürsem kalp krizi geçiririm. Kalp krizi geçirdim abi. Geçiririm dedim. Oh, tek ölür beni. İçimden geçti benim. Mükemmel ya, mükemmel ötesi mükemmel. Arkasına bir ses daha ekleseydim mükemmel olurmuş. Böyle az müzik gibi. Anlaşılan El Primo'da, çünkü elmas kapmaca oynamak bir salaklık. Ben de salak bir insan olduğum için normaldir. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. R I P iki nokta sıfır mı? Kesin bu Doritos dedikten sonra Brawl Stars oynadı ve Brawl, e, Brawl Stars'ı keşfetti ve aa bu çok güzel bir oyun dedi. Ona benim velet kardeşimle oynadı. Ondan sonra bu e, bu kişi de yükledi. Mükemmel. Mükemmel. Çok güzel kurgu yapabiliyorum. Bakın daha demin yaptığım gibi de burada Shelly'm var. Aynen. Ultisini açarsa sıkıntı. Ben de ultimi açarsam sıkıntıyım.
beş kişi kalmış. Mük. Kır şimdi vurdum senin ağzına. Oh tamam. Canım da olsun, ilk önce şu adama dalacağım. Gel lan buraya. Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Bir görev daha başar başarılıdır. Çok güzel. Aferin size. Abi burada ölmeyeyim. Kesin beni rushladı sanıyor. Allah! Ultisini atarsa çok sıkıntı ve cici. Yim. Adam ciciydi ama ben cici oldum. O da iyi. Bir maç daha kazanırsak iki yüz elli jeton. Mükemmel. Hemen on birinci ödülü de almış olacağız. Şu anda e, ben bu videoyu çekerken siz e, şu anda büyük ihtimalle Fortnite videosunu izliyor olacaksınız. Tekrar soruyorum. Fortnite videosunda da sordum. Zaten izlemişsinizdir. E, stok videolar yapayım mı? Abi bu benim için önemli. Çünkü e, stok video yaptığım zaman güncel videolar birazcık daha e, gecikmeli olarak gelecek. Çünkü hani benim belli bir video atma e, sürelerim var. Bir öğlene doğru atarım, bir de iftardan önce atarım. Hani eğer bu e, öğlen dedim üç gibi falan. Zaten üç gibi video çe- video çekimlerine ben başlıyorum. Ve oyun oynamaya. üçe kadar ne yapıyorsun derseniz telefonda Brawl Stars'tan kupa kasıyorum. Çok güzel. Arada sırada elim mikrofona geliyor. Onun için sorry guys. Abi sen niye beni fark ettin? Öl lan orada, öl. Mükemmel. Mükemmel, on numara ama şu, şurada bir boğucuk mu var? Boğucuk. Tam bir hıyar. <laughs> Ben buraya gitmek istememiştim ki. Bir daha oraya gidersem kalp krizi geçiririm. Ölürsem de geçiririm. Abi bari üçüncü olayım Allah aşkına ya. Tam anladık. Sağdan soldan vuruyorlar. <laughs> Hesaplaşmaya kalırsam mükemmel. Mükemmel ötesi mükemmel. on numara mükemmel. Mükemmelin mükemmelin mükemmeli de mükemmeldir. Abi şu anda en rahat Penny ya. Adam yan gel yat. Allah. Ölüyordum ölüyordum. Abi pusadamıyorum, kesin şurada. Boğucuk. Aynen boğucuk orada. Ve mükemmel, aferin, alkışlıyorum. Ee, şimdi üçüncü olmuşuz, altıncı olmuşuz ve görevimiz tamam. Saat kaç? on tam. on yirmi ikinci aşamada bizim bir tane normal kutumuz vardı. İnşallah bir şey çıkar, amin. Ve hiçbir şey çıkmadı. on numara beş yıldız. Ve e, bak şu anda karakterlerime bakın. E, Piper Max. Onun da videosunu yakın bir zamanda atmayı düşünüyorum. E, yine edit, edit, edit. Şimdi yedi, yedi seviye yaptıklarımın hepsinin aksesuarı var. Ondan sonra yedi seviye ay şunu da şöyle alalım. Aksesuarı var. Aksesuarı var. Bunun da var. Bu zaten altı seviye. Bilerek yükseltmiyorum. Bunun da aksesuarı var. Bunun da aksesuarı var. yedi seviye üstü olan olanlarını gösteriyorum. Abi sabah o altı yazdı ya, ben dedim ki abi efsanevi gelecek dedim. Ama gelmedi ya. Çok güzel ağlama taklidi yaparım. Baksana abi iki yüz kırk yedi, üç yüz otuz bir. Geliştirmiyorum. Kıllık olsun. Bak bir tane efsanevi çıksın. Ondan sonra hepsini şakır şukur e, ilerleteceğim. Baksana bayağı bir çıkmış. Ama yükseltmiyorum. Canım istemiyor. Şimdi bir sonraki görevimizde görevimiz tehlike. Bir ile üç maç oyna ve kazan. Galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım tekrar. üç maç kazan, bir ile oyna. Mükemmel. Ötesi kötü bir şey e, görev. Ya bu video saat yedi yirmiye kadar olur mu? Siz orada savaşın, ben de sizin lootunuz e, yükünüzü alayım. Mükemmel. Lootunuzu alayım diyecektim. Tek artı tek. Telefon sen niye donuyorsun? Telefon. Easy nigga. Bakın böylece içinden geçtim. Abi iki kişiden direkt. Abi on kişiden nasıl iki kişi indi?
What is this? Ve daha alana bakın. Allah aşkına böyle bir kafa var mı? Bunu bir söyleyin. Ya da bu kadar kısa maç kazanan var mı hesaplaşmada? Biz Doruk kankamla yani mister Red Anger'la e, şampiyon şampiyon kupasında ne yapmıştık? yirmi yediye bir mi? yirmi yediye sıfır mı ne öyle bir şey yapmıştık. Mükemmel ya. Ve şampiyonada. Normalde yapan da söylesin, şampiyonada bu kadar fazla oynayan varsa da yine de yine de söylesin ama mükemmel bir pingim var. Onun için hepinizden özür diliyorum ve ölüyorum. Şu binin görevinde yapayım, videoyu kapatacağım. Arkaya böyle güzel bir müzik eklemişimdir ben, değil mi? Ekledim. Bence mükemmel. Ben genellikle bu tarzda şarkılar dinliyorum. Eğer merak eden varsa da. Aslan Beats'tir. Başka ne vardı abi? Tu, e, başka ne vardı? Unuttum. Neyse boş ver. Pus. Göz gözü görmüyor hep pus. Bana beş metreden fazla yaklaşana bum. Mükemmel. Katil Leon iş başında. Böyle bekleyelim. E nasılsınız? Karantina nasıl gidiyor? Vallahi ben soracaksınız. Benim karantinam mükemmel gidiyor. Hiç sıkılmıyorum. Sebebini zaten daha önce de söylemişimdir. Şuradaki bu kendini gözükmediğini sanıyor. Ey. Bak şimdi Volhack'im ben, biliyor musun? Volhack. Volhack. What is this? Daha demin oradaydı ping. Abi mükemmel bir pingim var diyorum size. Oyunum donmuş. Şimdi ortalık karıştı. İndi kaysu dındırın dındındır. Bu kişi kapışınca ben de bunların yüklerini alacağım. Abi ben sana oradan geçiş izni veriyorum. Ülkeler arası diplomatik ilişkilerde. Ama beğenmiyorsun. Öyle olsun. Abi yedi savaşçı şu alanda ne Allah aşkına. Kaysu dındırın dın. Allah rahmet eylesin. Bir kişi daha ölmüştür. Boom. Boom. Ve boom.
Yenelim. Üçüncü oldum. Bence mükemmel ötesi mükemmel. Ve bir görevimiz de olmuştur. Hemen sizlerin e, gözü önünde şu görevi de tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Güzel bir intro olsaydı mükemmel olurdu. Buraları keserim.